Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Raşit Tunç. Hemen dersimize geçelim. Tarih. Arkadaşlar kültürel öğelerimizi işliyorduk. Yarım kaldı. Şimdi tarih kısmına geçiyoruz. Tarih anahtar kelimemiz ne? Geçmişimiz. Evet. Mesela Kurtuluş Savaşı, mesela Çanakkale. Evet. Bu şekildeki geçmişimize ne diyoruz arkadaşlar? Tarih diyoruz. Peki bu tarih ne işimize yarıyor arkadaşlar? Milletimizi bir araya getirir. Millet dediği için biz buna milli tarih diyoruz. Bu da ne? Milli kimlik, yani milletimizin kimliği. Arkadaşlar tarih dersinde, sosyal bilgiler dersinde görmüş olduğunuz milli kelimesi millet demek. Evet, anahtar kelimemiz neymiş tarihte arkadaşlar? Geçmişimiz. Örneğin Çanakkale Savaşı'nda ülkemizin her tarafından şehitlerin olması milli birlik ve beraberliğimize katkıda bulunur. Niye arkadaşlar? Herkes Çanakkale'de şehit vermiş. Bu ne yapıyor? Çanakkale Savaşı'nı kutladığımız zaman milleti bir araya getirmiş oluyoruz. Not: milli bayramlarda da milletimiz ön plana alınmalıdır. Zaten milli bayram milletimizin bayramı demek arkadaşlar. Milli kelimesi hep ne demek? Millet demek. Öte yandan arkadaşlar milli marşımız İstiklal Marşımızdır diyoruz. Sebebi ne arkadaşlar? İstiklal Marşımıza neden milli marş diyoruz? Çünkü İstiklal Marşımızda sürekli milletimizden bahsedilir. Mesela ne denir? Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Evet. Not. Notu bir de soruya dönüştürmüşüz burada arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'mızda milletçe fedakarlık yaptığımız için kazandık. Bunu sonra soruya çevirmişiz. Soru: bu ifade ne ile ilgilidir? Arkadaşlar bakın, Kurtuluş Savaşı dediği için ne oluyor arkadaşlar? Cevap tarih oluyor. Evet. Gelenek ve görenekler. Arkadaşlar buna ne diyoruz? Adet diyoruz. Evet. Mesela büyüklerimizin elleri öpülür. Bu adettendir. Gelenek ve görenek neymiş? Adet. Evet. Damat ve geline hediye götürülür. Bu adettendir. Evet. Gelenek ve görenek toplumu bir araya getirir. Düğün ve cenazede toplum bir araya gelir. Düğün ne arkadaşlar? Sevinç. Cenaze ne? Üzüntü. Ama toplum ne yapıyor? Bir araya geliyor. Evet. Not. Yemeklerimiz, giysilerimiz, el sanatlarımız gelenek ve göreneklerimizdir. Yani bir diğer ifadeyle ne? Adetlerimizdir. Mimari ne demek arkadaşlar? Ev, bahçe, köprü gibi yapılardır.
Evet, mimari deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Ev, bahçe, köprü gibi yapılar gelecek. Diğer örneklerimiz ne arkadaşlar mimari için? Cami, çeşme, medrese. Arkadaşlar medrese demek okul demek. Bakın medrese kelimesinde ders kelimesi zaten geçiyor. D, R, S. Yani ders yapılan yere ne diyoruz? Medrese. Yani bir diğer ifadesi ne bunun? Okul. Evet, şifahane ne arkadaşlar? Hastane. Evet, şifa arkadaşlar, şifalı bitkilerimiz var değil mi arkadaşlar? Çörek otu gibi. Buradan da hafızamızda tutabiliriz. Şifa ne demek arkadaşlar? Sağlık demek. Evet, şifahane. Yani bu ne demek arkadaşlar? Hastane demek. İmaret ne demek arkadaşlar? Aş evi demek. Evet, aş evi. Aş ne arkadaşlar? Yemek demek. Evet, yemek yapan kişiye ne diyoruz arkadaşlar? Aş yapan kişiye ne diyoruz? Aşçı diyoruz. Evet, imaret neymiş arkadaşlar? Aşevi. Han ne demek arkadaşlar? Günümüzün oteli. İnsanlar burada dinleniyor. Evet. Hamam ne arkadaşlar? Banyo. Evet, bunlar da mimari yapılarımız. Evet. Ön yargı ne demek arkadaşlar? Peşin hüküm, peşin yargı. Zaten hüküm demek, yargı demek aynı arkadaşlar. Ön yargı ne arkadaşlar? Bakın ön kelimesinin altını çizmişim burada. Önceden yapılan yargı. Yani normal yargı değil. Önceden yapılan yargı. Yani bilip bilmeden yapılan yargı. Bilip bilmeden konuşmak. Örnek vermişiz arkadaşlar. Bu kişi kesin suçludur. Bilip bilmeden konuşuyorlar. Evet, bu ön yargı toplum hayatını ne yapıyor? Mahvediyor. Evet. Kalıp yargıya geçelim arkadaşlar. Kalıp yargı ne? Adı üstünde insanları bir kalıba koyma. Kalıplaşmış yargı. Örneğin kadınlar araba süremez. Ama halbuki araba süren kadınlar olabilir. Evet, erkekler yemek yapamaz diyor. Hayır, erkekler yemek yapabilir. Doktorlar güzel yazı yazamaz. Güzel yazı yazan doktorlarımız var. Evet arkadaşlar, ön yargı, kalıp yargı toplum hayatını ne yapıyor? Mahvediyor.
Arkadaşlar şimdi bu sayfamız aşırı önemli. Bu sayfa 6'da önemli, 7. sınıfta önemli, 8. sınıfta önemli, liseye gittiğiniz zaman önemli. Hatta üniversiteye gittiğinizde bile size bunu sorarlar. Aşırı önemli. Bu sayfada 50 tane 100 tane soru çıkar. Minnacık sayfada nasıl 50 tane 100 tane soru çıkıyor? Çünkü bu sayfayı alıp alıp değiştiriyorlar. Yani hep aynı şeyi soruyorlar aslında. Sürekli ne yapıyorlar? Değiştire değiştire soruyorlar. Onun için bu sayfayı iyice öğrenip, mantığını iyice öğrenip bu soruları ne yapmak lazım? Yapabilmek lazım. Sadece ezber yapmayacağız. Ezber yapmayacağız. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Mantığımızı oturtmaya çalışacağız. Bir yerde size sorularda Selçuklularda derler, Osmanlılarda derler, Anadolu'da derler. Değiştire değiştire sorarlar bunu. Evet, farklı farklı ırklar. Irk dediğimiz şey ne arkadaşlar? Türk, Kürt, İngiliz, Yunan, Ermeni, aklınıza gelebilecek her ırk. Farklı farklı dinler. Din ne arkadaşlar? İslamiyet, Hristiyanlık, Yahudilik. Evet. Tekrar başa alıyorum arkadaşlar. Bir yerde farklı farklı ırklar, farklı farklı dinler bir arada yaşayabiliyorsa orada neler var, neler yok. Evet. Farklılıklara saygı vardır. Farklılıklara saygı vardır ki bunlar bir arada yaşayabiliyor. Evet. Burada arkadaşlar farklılıklara saygı vardır da diyebiliriz. Saygı da vardır diyebiliriz. Evet. Kültürel zenginlik vardır. Evet vardır. Mesela Türkler çok güzel et yemeği yapar. İtalyanlar çok güzel makarna yapar. İtalyanlar Türklere makarna yapmayı öğretir. Türkler de İtalyanlara et yemekleri yapmasını öğretir. Ve bakın ne oluyor? Kültürel zenginlik olmuş oluyor. Yemekler de kültüre giriyor ya arkadaşlar. Evet. Hoşgörü vardır. Bakın hoş görmek. Bakın ayıp görmek değil. Hoş görmek vardır. Evet vardır bunlar bir arada yaşıyorsa. Adalet vardır. Ön yargı yoktur. Çünkü ön yargının olduğu yerde toplum hayatı batar, biter, mahvolur.
Kalıp yargı yoktur. Kalıp yargı da kötüydü arkadaşlar. Ön yargı da kötü bir şeydi. Evet, ayrımcılık yoktur. Zaten ayrımcılık aşırı kötü, aşırı pislik bir şey. Evet. Anlayış vardır, evet. Dayanışma vardır, evet. Çatışma yoktur. Çatışma demek kavga demek. Evet. Arkadaşlar bu sayfaya iyi çalışın. Sürekli liseye gitseniz bile size bunu ne yapacaklar? Soracaklar. Şimdi arkadaşlar size etkinlik olsun diye ben şurayı şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Siz de burada ne yapacaksınız? Kendinizi test edeceksiniz. Mesela diyeceksiniz ki bir yerde farklı farklı ırklar, farklı farklı dinler yaşıyorsa ne olacak? Mesela diyeceksiniz ki buraları kendiniz tamamlayacaksınız. Kültürel zenginlik vardır. Hoşgörü vardır. Adalet vardır. Ön yargı yoktur. Ön yargı kötü bir şey olduğu için. Evet. Bu şekilde ne yapacaksınız? Kendinizi arkadaşlar test edin bu sayfada. Evet. <clears throat> İmece ne arkadaşlar? Köy yardımlaşması. Sadaka taşları var arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Sadaka taşları ne arkadaşlar? Bir elin verdiğini diğer el görmeyecek. Bu sadaka taşlarına para atıyorlar gizlice. Diğer insanlar da, ihtiyacı olanlar da o sadaka taşından gizlice o paraları alıyorlar. Bu sefer ne oluyor? Kimsenin gururu kırılmış olmuyor. Sadaka taşları ne arkadaşlar? Bir elin verdiğini diğer el görmeyecek hadisinin yansıması oluyor. Evet, yani yapılan yardımları gizli bir şekilde vermek orayı temsil ediyor. Evet, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı destekleyen kuruluşlar. Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü. Bakın arkadaşlar adının üstünde zaten yazıyor. Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü. Evet, bu bakanlığa ait bir kuruluşumuz. Evet. Kızılay ne arkadaşlar? Arkadaşlar Kızılay'ı bazı öğrencilerimiz karıştırıyor. O karıştıran öğrenciler için yazdık burayı. Kızılay, bakın burada kızıl kelimesi var. Yani ne demek? Kızıl, kırmızı, kan. Evet, Kızılay ne yapıyor? Kan bağışında bulunmayı destekleyen bir sivil toplum kuruluşu. Öte yandan ne yapıyor? Doğal afetlere yardım götürüyor.
Evet. Bir diğer kuruluşumuz ne arkadaşlar? Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı. Burada bizim işimize yarayan sözcük ne arkadaşlar? Mehmetçik sözcüğü. Mehmetçik ne demek arkadaşlar? Bizim askerimiz demek. Bu Mehmetçik denen askerlerimiz bazen şehit düşer, bazen yaralanır, gazi olur. İşte bu Mehmetçiklerimize ne yapmamız gerekiyor? Çocuklarına bakmak için bu vakıf onlara ev veriyor, maaş veriyor, işte çeşitli yardımlarda bulunuyor. Evet, Mehmetçiklerimiz milletimiz için aşırı önemli olmalı. Çünkü Mehmetçiklerimiz milletimiz için kalkıp elini ayağını feda ediyor, canını feda ediyor. Milletimiz de Mehmetçiklerimize ne yapması gerekiyor? Bakması gerekiyor. Evet, öbürü ne arkadaşlar? Darül Aceze. Evet, yine aynısını yazmışım arkadaşlar oynama yapmak için. Darül Aceze. Aceze kelimesi ne demek arkadaşlar? Aciz. Aciz demek Türkçe'de arkadaşlar güçsüz, yaşlı, engelli demek. İşte bu Darül Aceze bunlara ne yapıyor? Bakıyor. Aciz, güçsüz, yaşlı, engelli insanlara ne yapıyor? Bakıyor. Evet. Darüşşafaka ne arkadaşlar? Şafaka, bak aynısını bir daha yazmışım oynama yapabilmek için. Bakın buradaki şafaka kelimesi şefkat sözcüğünden geliyor. Evet, hangi sözcükten geliyormuş? Şefkat sözcüğünden geliyor. Kime şefkat edilir arkadaşlar? Annesi babası olmayan çocuklara şefkat edilir. Şefkat ne arkadaşlar? Annelerimiz, babalarımız bize ne yapıyor? Şefkat gösteriyor. İşte bu annesi babası olmayan çocuklara da bu Darüşşafaka ne yapıyor? Onlara bakıyor, besliyor, yatılı bir şekilde okutuyor. Evet. Soru. Soru. Devlet vatandaşlarına para, yiyecek, içecek yardımında bulunuyorsa bu devlete ne denir? Evet, cevabımız ne arkadaşlar? Sosyal devlet. Sosyal devlet vatandaşına yardımda bulunuyor.
Kömür veriyor, makarna veriyor. Biz bu devlete ne devleti diyoruz arkadaşlar? Sosyal devlet diyoruz. Evet, fakirlere, maddi durumu iyi olmayanlara yardım ediliyorsa bu devlete ne diyoruz? Sosyal devlet diyoruz. Not: Yardımlaşma ve dayanışma toplumsal barışa katkı sağlar. Birlik ve beraberlik güçlenir. Evet, yardımlaşmak ve dayanışmak aşırı önemli. Atalarımız şunu söylemiştir. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Ne demek arkadaşlar baş başa vermeyince? Yani iki baş bir araya gelince o taşı birlikte ne yapıyorlar? Kaldırıyorlar. Evet. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunu demiştir. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Evet. Peygamberimiz aleyhisselam burada da neyi önemsiyor? Yardımlaşma ve dayanışmanın önemini ne yapıyor? Değiniyor. Arkadaşlar, atalarımız da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme benzer bir cümle söylemişler. Mesela atalarımız da ne demiş? Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Evet, yardımlaşmak çok önemli. Dayanışmak çok önemli. Bir de demişiz ki arkadaşlar, burada bakın bir sayısı var, bir sayısı var, bir sayısı var. Ayrık ayrık bunlar. Evet, bakın bunlar ayrık ayrık. Evet, bu 3 tane bir ayrı ayrı olursa toplam değeri 3 olur. 1, 2, 3. Ama bu 3 tane bir omuz omuza verirse değeri 111 olur. Bakın omuz omuza verince değeri kaç oluyor? 111 oluyor. Omuz omuza vermek demek ne demek? Dayanışmak demek. Beraberlik demek. Evet, yukarıdaki örneğimizde de ne demişti? Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Baş başa vermek, omuz omuza vermek. Bunlar neyi bize çağrıştırıyor arkadaşlar? Yardımlaşma ve dayanışmayı çağrıştırıyor. Arkadaşlar dersimiz bu kadarmış. Sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.